Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 2025'te öne çıkabilecek sektörleri ve şirketleri size göstermek istedim. Şöyle bir durum var. 2024 zorlu bir yıldı borsa tarafında, şirketler tarafında hem kur baskısı hem kredilerin yükselmiş olması, faizlerin yükselmiş olması bayağı olumsuz etkiledi. 2025'te aslında 2024'ün aynısı olacak diyebilirim. Çok fazla bir değişiklik göremeyeceğiz. Yani en azından belli bir süre göremeyeceğiz. Yine kur çok fazla uçmayacak. Herkesin beklemesinin aksine ben öyle düşünüyorum. Ve aynı zamanda tekrardan şirketlerin kredi bulması, yatırım yapması çok zor olacak. Ki şu anki bilançolara baktığımızda da şirketlerde kar göremiyoruz. 2025'te de bu devam edecek. Ama bazı sektörler var ki bizim için zorunlu olan, harcama yaptığımız ve bizim için ihtiyaç olan sektörler. Bu sektörler devam edecektir. Bunların arasından sıyrılacaktır. Yani 2025'te aslında şirket seçmek çok zor olacak. Ama bazı sektörler var ki az önce şimdi işte bahsedeceğim onlardan. O sektörler farklı davranabilir. Biraz daha iyi durumda olabilir. Bunları ben araştırdım ve sizlerle paylaşmak istedim. Şirketleri detaylı incelemeyeceğiz. Sadece grafiklere bakacağız. Bazı alım noktalarını falan belirleyeceğiz. Bunları göstereceğim size. Ama öncesinde kanala eğer ilk defa geliyorsanız, beni ilk defa izliyorsanız ben aslında bir temettü yatırımcısıyım. Burada birçok içerik paylaşıyorum sizler için. Birçok farklı strateji, farklı örnekler, portföy çeşitlendirmesi, işte temettü portföyleri, fon mu, hisse mi, hani bu tür soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir kanal aslında. Çok detaylı bir şekilde fon ve temettü üzerine yoğunlaşmış durumdayım. Bunları anlatıyorum. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi hiç zaman kaybetmeden sektörlerimize ve şirketlerimize geçelim. İlk sektörümüz sigorta sektörü ve burada da Türkiye Sigorta'yı görüyoruz ilk şirketimiz olarak. Gördüğünüz gibi iki tane nokta belirledim. Hareketli ortalamalardan uzaklaşmış durumda. Şunu unutmayın, hareketli ortalamalardan ne kadar uzaklaşmışsa bir şirket mutlaka mıknatıs etkisiyle oraya yaklaşacaktır. Yani hareketli ortalamalarına yaklaşacaktır. Bakın ne kadar çok yükselmiş, bayağı uzaklaşmış hepsinden ve en sonunda artık bir yerde onlara yaklaşmış ve bir şekilde birleşmişler. Burada devam etmiş toplanma evresi ve tekrardan bir yükseliş göstermiş. Tekrardan aynı şey mümkündür. Çok acele davranmamak lazım. Burada iki tane nokta var. Biri 14,5 seviyesi, biri de 13,5 seviyesi. Buralardan kademeli olarak alımlar yapılabilir. Aceleci davranmamak lazım. 2025 öyle bir yıl olacak. Yani işte alalım hemen uçsun kaçsın durumlar olmayacak. Çünkü hala karşımızda faiz var. Mevduat faizi var. O kademeli ne kadar düşse de hala çok ciddi bir getiri potansiyeli taşıyor. Ben 2025 yılında da aslında belli bir miktar paranın hala işte faizde, mevduatta Daha risksiz alanlarda değerlendirilmesini düşünüyorum. Öyle değerlendiriyorum. Yani kendim için de öyle yapıyorum. Ama bu sektörler de diğer sektörlerin yavaşlamasından dolayı öne çıkacaktır. Ve zaten önemli sektörler olduğu için, bizim için gerekli olan sektörler olduğu için de bir miktar fark göreceğiz bu sene. O yüzden söylüyorum, bunları anlatıyorum. Burada anlattığım şirketlerin hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Lütfen kendim sadece araştırmalarımı size aktarıyorum. Bunu unutmayın. Burada dediğim gibi aceleci davranmamak lazım. Bu seviyeleri değerlendirmek lazım. Yani gelmiyorsa gelmesin. Borsada fırsatlar bitmez. Mutlaka takip edin. O şekilde ilerleyin. Diğer şirketimizde, diğer beğendiğim şirkette Anadolu Sigorta. Hemen size onu da göstereyim. Anadolu Sigortası da iki tane, Anadolu Sigortası'nda da iki tane noktamız var. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde hareketli ortamdan uzaklaşmış ve tekrardan geri gelmiş. Burada da ilk seviyemiz 94 60 50 seviyesi, diğeri de 86 86,5 noktaları. Burada da şu an 20 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kalmış durumda, devam ediyor. Buralarda biraz daha devam edebilir ve hareketli ortalamaları yukarı alabilir. Ve burada bir sıkılaşma gerçekleştikten sonra da yukarı çıkabilir ya da aşağı düşebilir. Bunu bilmiyoruz. Ancak kademeli olarak alımlar her zaman en iyisidir. İşte 50 günlük hareketli ortalama birinci nokta, 200 günlük hareketli ortalama da ikinci nokta olarak değerlendirilebilir. 100 günlük hareketli ortalama da değerlendirilebilir. Ama iki kademe bence yeterli olacaktır. Yavaş yavaş dediğim gibi 2025 çok önemli bir yıl. Para kaybetmeme yılı aslında. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi diğer sektörümüze geçelim. Diğer sektörümüz de iletişim sektörü. Orada da beğendiğim zaten iki tane şirket var. Türk Telekom önce. Şöyle bir Türk Telekom'a bakalım. Bakın işte az önce bahsettiğim şey. Hareketli ortamından uzaklaşmış, sonra tekrardan geri gelmiş ve hepsi birleşmiş durumda. Burada işte yön tayini birazcık zor. Ama bak fark ettiyseniz burada bir toplama evresi var. İşte 44 ile 48 arasında gitmiş gelmiş böyle sürekli. Zikzaklar çizmiş ve hala bu şekilde devam ediyor. Belki burada aşağı gidecek, böyle böyle devam edecek. Ya yukarı gidecek ya da belki biraz daha kıracak. Bilmiyoruz. O yüzden kademeli alım önemli. Burada da 200 günlük hareketli ortalamayı baz alabilirsiniz. Çok fazla sıkışık bir durum olduğu için çok fazla nokta yok aslında. Burada da işte 200 günlük hareketli ortalamayı eğer tekrardan gelirse ya da yaklaşırsa ya da şurada işte biraz daha sıkışırsa burası, buralarda değerlendirilebilir. Çok aceleci davranmamak lazım. Bunu her şirketin sonunda söyleyeceğim size. <laughs> Aceleci olmamak lazım bu konularda. 2025 biraz farklı olacak çünkü. Şimdi bu Türk Telekom'un yanına bir de tabii ki Turkcell var. Bir de size Turkcell'den bahsedeyim. Hemen Turkcell'i göstereyim. Turkcell'de de bakın hareketli ortalamaları ne kadar böyle bayağı böyle uçmuş uçmuş yükselmiş yükselmiş ve en sonunda artık aşağı doğru gelmiş. Yani grafikler aslında hep aynı arkadaşlar. Yani biraz dikkatli olup biraz sabır olursak bakın burada da mesela hareketli ortalamanın çok üstüne çıkmış ve aşağı inmiş, toparlanmış burada, sonra tekrardan yükselmiş. Burada da aynı şey geçerli. Şu an mesela yükselmiş, tekrardan buralara gelebilir. Şurası mesela önemli bir nokta. Ne orası? 95 seviyesi. Buradan bir nokta. Bir diğer noktamız da 90 seviyesi, 90 lira seviyesi. Buralar önemli noktalar. Daha aşağıda 200 günlük hareketli var. Orası için de belki bir pay bırakılabilir. Bu artık size kalmış durumda. Ama bu şekilde bakıldığında aslında buralarda bir zikzak çizerek devam edecek ve sonra Bilançolarla beraber belki yükselişine devam edecektir, gösterecektir kendisini diyebiliriz. Şimdi diğer sektörümüz gıda. Gıda tarafında Söke var. Söke Un. Bu önemli. Burada şöyle bir bakalım ona bir. Bakın çok ciddi bir yükselişten sonra zaten halka arzla beraber yükselişten sonra tekrardan geri gelmiş. Hareketli ortalamanın üstüne çıkmış, tekrardan gelmiş, tekrardan bir yükselmiş, gelmiş. Böyle bir düşen trend üzerinde devam ediyor aslında. Burada da bir toplama evresi var. Burada böyle belki şu iki çizgi arasında devam edecek. Bilmiyoruz. Ama güzel noktalar var. Yani şu an baktığımızda tepe noktası olarak 14-15 lira burayı kırması durumunda yükselişler devam eder. Aşağıda da zaten şu an 12-13 lira seviyesinde. Ve şurada da bir çizgimiz var. Görüyorsunuz bak daha önce destek görevi görmüş. 12,5 seviyesi. Buralar önemli. Burada bir kırmış, tekrardan devam etmiş yoluna. Olabilir böyle bazen durumlar, bazı durumlar. Ama burada gördüğünüzde 12,5 seviyesi güzel bir seviye. Şu anda zaten 12,94 seviyesinde. Söke'yi de beğendiğim şirketlerden biri Söke Un. Diğeri de Yayla Gıda. Yayla Gıda'ya da bakalım. Yayla Gıda da çok ciddi yatırımları olan güzel bir şirket. Yani market tarafında çok güzel işleri var. Beğeniyorum onların da hazır yemeklerini. Çok fazla tercih ediliyor. Şöyle baktığımızda orada da çok ciddi bir yükseliş var. Gördüğünüz gibi bayağı ciddi bir yükseliş ve sonra geri çekiliş gelmiş, bu çizgiye değmiş. Bakın bu nokta ne kadar çok önemli bir nokta ki onu göstermek istedim size. Burada durmuş, burada durmuş, burada durmuş ama artık kırmış, aşağıya gelmiş. Sonra tekrardan burada da bazı dirençler göstermiş ve devam ediyor. Şu anda aslında bir direnç noktası seviyesinde, yani şöyle şuralarda devam edecek gibi duruyor. Ne zaman ki şu işte şunu kıracak. Ne orası da 11.36, 11.5 seviyesini kıracak ve orada kapanışlar yapacak. Ondan sonra yoluna devam edebilir. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Aşağıda destek olarak 10.20, 10 lira 10.20, 10.5 seviyeleri var. Buralarda güzel noktalar. Burada dediğim gibi bazı kırılmalar olabilir. Buralarda devam etmiş ama tekrardan yoluna devam etmiş. 10.20 güzel bir nokta. Son sektörümüzde perakende. Orada da Şok Market. Şok Market'i beğendim. Şok Market hoşuma gitti. Bak gördüğümüzde işte şurası bir direnç noktası aslında. Şurayı kırdıktan sonra yükselişine devam edecektir. 55-56 lira seviyesi. Burada da böyle bir denge devam etmiş, yükselmiş ve alçalmış, devam etmiş. Hareketli ortalamaların arasında gitmiş, gelmiş, yükselmiş, sonra tekrardan devam etmiş. Tekrardan çok ciddi bir düşüşle beraber hareketli ortalamalar aşağıya doğru gelmiş. Buralarda bir toplama evresi olacak. Hareketli ortalamalar da dediğim gibi tekrardan aşağıya gelecek. Burada bir zaman geçecek. Tabii bunlar şimdi teknik analizin bazı durumları yani. Burada ben bunlardan bahsediyorum ama böyle olacak bir şey yok. Yarın bir haber çıkar, bambaşka şeyler olur. Yani o yüzden kademeli alım ve haber takibi çok önemli bu noktada. Bunu lütfen unutmayın. Ve bu sektörler de dediğim gibi benim tahminimce yükselecek sektörler. Yani işte temel gıda, ihtiyaç, işte sigorta, iletişim, bunlar önemli noktalar. Bunlar ön planda olacaktır. Diğer şirketlerin çok fazla şu an büyüyebilmesi ve yatırım yapabilmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü maliyetleri çok yüksek olacak. Dolar bu şekilde tutulursa. O yüzden bu şirketler ön planda. Bunu lütfen unutmayın. Burada da dediğim gibi destek direnç noktaları çok önemli. Kademeli alım çok önemli ve mutlaka belli bir kısım para hala mevduatta olmalı. Tüm paranızı lütfen bu işlemleri gerçekleştirmeyin. Bunu da unutmayın. Burada da şu an şuradası çok güzel bir nokta. 39 lira seviyesi güzel bir nokta. Değerlendirilebilecek noktalardan bir tanesi. Şu anda 41 lira seviyesinde. Şu 43'ü aşarsa zaten yolumuz 56 lira. Oralara doğru gider. Şurayı kırarsa, devam ederse, burada kapanışlar gerçekleştirirse. Bu da ayrı bir nokta. O yüzden bunu da göstermek istedim size. Diğer şirketimiz de Migros. Migros çok güzel büyüyen bir şirket. Beğendiğim bir şirket. Yeni zaten yatırımlar ve bazı mağazalar da açıklamış. Yeni mağazalar açılmış. Onlar da gayet olumlu. 2025'te de damga vurabilir. Yani güzel bir şekilde ilerleyebilir. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde hareketli ortalamanın altında geliyor. Yükselmiş, tekrardan gelmiş, yükselmiş, tekrardan aşağı gelmiş. Bu şekilde şimdi tekrardan yükselmiş ve tüm hareketli ortalamanın üstünde. Aslında bu noktalar şu an pahalı gibi değerlendirilebilir. Yani biraz daha aşağı inmesini beklemek gerek. Mesela bakın şu çok büyük bir direnç. Bakın buraya gelmiş, geri gelmiş, tekrardan buraya gelmiş, geri gelmiş. Üçüncüsünde artık kırmış. Yukarı doğru devam etmiş. Yani bu önemli. Tekrardan aşağıya gelmiş. Burada sonra zaten kırdıktan sonra iyice aşağıya inmiş durumda. O yüzden bu nokta önemli. Burada 505 seviyesi çok önemli bir nokta. Bu şekilde burayı değerlendirilebilir. Geri gelirse burada destek olarak iş yapacaktır mutlaka. Eğer kırılırsa zaten aşağıya artık 50 günlük ya da 100 günlük hareketli ortalamalar değerlendirilebilir. Şurada bir nokta daha var. Orası da 473 seviyesi aslında şurası. 50 günlük ile 100 günlük hareketli ortalamanın arasında bir yer oluyor. Burası da ayrı bir nokta olarak değerlendirilebilir. Ama şu an biraz izlenmesi gerekiyor. Ne yapacağını bilmiyoruz. Belki yükselecek, belki devam edecek, aşağıya doğru inecek. Takip etmekte fayda var. Yani özetle arkadaşlar bu 4 sektör perakende, sigorta, iletişim ve gıda bizim temel taşlarımızdan bir tane, sektörlerinden bazıları. Bu sektörler 2025'te öne çıkabilir. Takip etmekte fayda var. Ben de bu şirketleri analiz ettim ve size göstermek istedim. Tabii ki gıda, perakende, işte iletişim farklı şirketler de var. Onlar da incelenebilir. Ama ben böyle işlerinden filtreleyip size bunları gösterdim. Tabii ki bunlar bir al sat tut tavsiyesi değil. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tekrardan söylemekte fayda var. Ben sadece size bilgi veriyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Lütfen bunu unutmayın. Kendi araştırmalarınızı mutlaka kendiniz yapın. Bir sonraki videoda da 2025'te takip edeceğim ve almayı planladığım fonlar olacak. Fonları anlatmayı planlıyorum. Hangi fonları takip ediyorum? Orada da 2 ya da 3 tane fon var takip ettiğim.
Onları biriktirmeyi planlıyorum. Onları size göstereceğim. Mutlaka onu da kaçırmayın, izleyin. Bu videoda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. 2025 yılını daha dengeli geçireceğiz. Lütfen bunu da unutmayın. Çok fazla riskli işlemler, heyecanlı işlemler yapmayın. Fon ağırlıklı yatırım her zaman iyidir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.